Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzenimle akşam rutini çekiyoruz.
Evet.
Kendini tanıt.
Ben Sima. Bu kadar.
<laughs> Evet, o zaman hemen videomuza geçelim.
Güzel. Geçelim.
Ama hemen önce şuradan takip edin arkadaşlar. Yani biz size bir...
Emek veriyoruz.
Evet, siz onun için takip edin.
Evet.
Şimdi hemen videomuza geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi saçlarımızı yapacağız. Çok dağınık çünkü. Hemen şimdi sizlerle yapacağız. Önce ben al.
Tarağı çıkart. Evet arkadaşlar, saçlarımızı tarayacağız.
Arkadaşlar ilk önce ben tarayacağım. Şöyle hemen.
Evet.
Arkadaşlar yaptım. Kuzen, sen <laughs> kuzen, sen o tarafta git, aynanın yanında tara, ben de saçlarımı toplayacağım.
Kuzenim taradı, şimdi ben tarıyorum.
Arkadaşlar düğüne hazırlıyor, <laughs> hazırlanıyoruz.
Ben de toplayacağım. Biz saçlarımızı toplayıp geliyoruz. Arkadaşlar saçlarımızı bitirdik.
Yaptık.
Şimdi dön göstereyim ben senin saçını. Böyle. Şimdi sen göster.
Gel ben de seninkini göster.
Ee, benimki biraz karışık böyle.
Evet arkadaşlar, on iki de böyle. Şimdi arkadaşlar başka ne yapalım? Biz bir düşünüp gelelim en iyisi. Arkadaşlar ben bir az önceki, yani bir önceki dünkü videomda demiştim ki her videoda çiçeği göstereceğim.
Burada. Çok güzel.
Ve iki, diğer çiçeğim de burada.
Çok güzel kokuyor.
Böyle çok güzel çiçek. Evet, burada duruyor. Her zaman göstereceğiz.
Evet.
Ve ben ne demiştim? Her videoda yapacağım. Arkadaşlar şimdi aldık.
Dolaba süsler almıştık.
Şimdi hep size göstereceğiz. Kuzenim göstersin.
Burada bir tane
Ben de şunları göstereyim. Şurada iki tane çileğimiz var arkadaşlar.
ve burada.
Şimdi bunları sizlerle yapacağız. Ee, sen çok tatlı olmam.
Arkadaşlar şimdi böyle.
Arkadaşlar bu arada kafadan atladık ve çok güzel oldu.
Evet. Evet. Belki değiştirebiliriz.
Yani arkadaşlar başka bir şey yaptık. Müp oldu.
Müp.
Arkadaşlar dalga geç dalga geçmeyin benimle.
Evet.
Sonuçta video içerik çekiyoruz yani.
Linçlemeyin.
Siz de çekin o zaman.
Evet. Çekin.
Arkadaşlar sakız çiğniyorum. Yani midem bulandığı için çiğniyorum ama sizin yani canınız çekebilir veya mideniz, özür dilerim arkadaşlar, ben atıp geliyorum.
Ve özür dileriz. Atmaya gitti. Attı arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar.
Ama odayı gösterme.
Arkadaşlar şimdi odayı toplayacağız. Şimdi ilk önce şundan başlamak istedik.
Evet.
Bunu böyle
Evet arkadaşlar biz toplayıp geliyoruz burayı.
arkadaşlar şimdi topluyoruz. Gerçekten çok dağınık olmuştu.
Bitti.
Ah.
Şurası şöyle bitti arkadaşlar. Şimdi tüm odayı toplayıp geliyoruz.
Sonra size göstereceğiz.
Arkadaşlar şurası penceremiz.
Bence de.
Böyle odayı gene toplayıp geliyoruz. Arkadaşlar biz odayı topladık.
Kameramı ver. Kameramı ver. Kameramı.
Bitirdik.
Arkadaşlar şunu. Arkadaşlar bitirdik ama göstermeyelim bence.
Evet. Evet bence de.
Ayıp olur. Ve
Evet. Arkadaşlar şimdi bizim bir sürü squishy'miz var. Aralarından en sevdiklerimizi
sevdiğimizi seçeceğiz. Şöyle göstereyim ben onları.
Evet.
Bir sürü var şöyle.
Aralarından en sevdiğimizi şu sepete koyup hemen geliyoruz.
Sevdiğimizi seçeceğiz. Çok güzel sepet. Arkadaşlar önce şişelerden başlıyoruz.
Ben de bu değil.
Bu değil.
Abi bu yıldır burada olabilir.
Ne?
Bunlar çok eskidendir burada.
Aa, bu da değil. Açık bir tane mavi var.
Bak şimdi Sima şöyle yapıyorsun.
Bu. Abi bu.
Bunu hemen seçiyoruz. Başka yok. Bunu tek.
Yok.
Bence bu tek.
Bir dakika.
Bu, bu mor da var arkadaşlar.
Bu, bu, bu değil, bu.
Tamam. Arkadaşlar renk.
Arkadaşlar biz e, bitirip hemen geliyoruz. Arkadaşlar biz e, şişeyi, şişeyi seçtik.
Arkadaşlar size de gösterelim. <laughs> Şimdi şişe.
Şimdi squishy seçeceğiz.
Şu squishy. Sonra işte devam ederiz. Squishy.
Hangi squishy seçelim?
Bir tane seçmeliyiz.
Evet. Şu yok. Bir dakika.
Şeyim de var bu arada şöyle.
Ay çok çok şey oldu.
Mor. Kral sticker var.
Krami. Neyse.
En sevdiğim karakter.
Bunu mu seçsek?
Olabilir.
Bu olsun mu?
Evet bence bu.
Ya da bu olsun.
Bu.
Tamam, bunu koyuyorum.
Arkadaşlar bu çok güzel.
Sonradan göstereyim arkadaşlar. Ama birlikte.
Evet.
Şimdi moj moj.
Mojmojlarımı getir.
Burada. Şimdi açalım.
Şimdi arkadaşlar şuradan bir, birkaç tane seçelim. Bu kırmızı renk. Başka hangi?
Ee, pembe renk. Bunu seçelim. Çok güzel.
Tamam bu en büyüğü arkadaşlar. Şöyle.
Gösterme, sonra gösteririz.
Ha, hmm, göstermek yok.
İki tane yeter.
Aa, pardon.
İki tane yeter.
Evet arkadaşlar. Burada bakın.
Bitti mi?
Ee, oyuncak var. Hediye var. Şimdi hediyelerden de seçeceğiz. Bir dakika. Hediyemizi seçtik. Size göstermek yok ama.
Evet.
Arkadaşlar şimdi e, oyuncak hediyemiz galiba bitti.
Evet. Bitti mi?
Şu mu? Şu özellikle.
Yok ya bu e, yok şey değil. Şey seçelim.
Tamam.
Şunu.
Arkadaşlar.
Şu. Şunu da koyalım.
Aa, <laughs> yapma. Bu arada arkadaşlar bakın sulu boya mahvolmuş.
Arkadaşlar şimdi bitti.
Yani sürekli yaptığım için.
Arkadaşlar şimdi biz kapatıyoruz. Sonra bunları şimdi size göstereceğiz.
Arkadaşlar şimdi size göstereceğiz.
Biz bu arada değiştirdik siz gördüğünüz için. Bunu göster.
Şimdi ilk önce sticker olarak Chrome aldık. Arkadaşlar bu var, Melody var, bir de hangisi vardı? Bir dakika. Diğerinin ismini hatırlamıyorum. Neyse Chromie seçtik. Çünkü bizim ikimizin de en sevdiği karakter Chromie.
Evet. Şimdi hediye.
Hediye olarak bisiklet, şu bisikleti seçtik.
Böyle bir bisiklet var ama çok eskiden bir hediye.
Hı hı.
Eski bir hediye.
Yani artık fazla... <laughs> Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Bir dakika. Bunun tekeri düşmüş. Bisikletimizin tekeri düşmüş arkadaşlar ya.
Moj moj olarak. İki tane seç. Neyse bir tane olsun.
Arkadaşlar olarak şu büyük ve pembe pembe <laughs> şunu seçtik arkadaşlar.
Moj moj. Pembe.
Bence gayet güzel olarak.
Ee, squishy. Bunu ben göstereyim. Böyle turuncu bir squishy seçtik. Çok güzel ama. Çok rahatlatıyor. Şişe olarak da
Bir dakika.
Arkadaşlar bakın böyle yaptığımızda rengi yerine geliyor.
Evet.
Çünkü çok eskidendi.
Arkadaşlar çok rahatlatıcı.
Müp. Mük arkadaşlar. Pardon mük dedim. Biraz gel. Biraz gel.
Evet şöyle. Evet, e, hepsini gösterdik.
Hepsini yaptık arkadaşlar. Gel biraz seni bulayım.
Şöyle. Gösterdik hepsini arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yerine koyuyoruz. Ne oldu?
Moj moj düştü. Moj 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 mojlara özel kutumuz da var.
Mojmojlara özel kutumuz var arkadaşlar. Ay kutu var şöyle.
Kutu var şöyle.
Koyalım.
Şöyle.
Ya kamera neden böyle oluyor ya?
Kamerayı eski yerine koy.
Bence de. Şöyle. Arkadaşlar şu ver.
Açılmıyor. Açsana şunu.
Çok kolay açılıyor. Bak şuradan açacaksın.
Tam bunları koy.
Arkadaşlar şöyle kutumuz kalpli kutu ve burada bir sürü mojmojlarımız var.
Evet. Gel biraz.
Ay. Hemen.
Şimdi koyduk. Bunu da kapatıyoruz. Kamerayı kapat.
Ver. Evet arkadaşlar şimdi sepetimizi de hemen yerine şöyle koydum. Kapatalım.
Ay.
Arkadaşlar videomuz biraz kısa sürdü.
Kısa sürdü. Evet.
Çünkü kuzenlerim, kuzen, kuzenim eve gidiyor.
Evet. O yüzden
Başka bir rutin gerçekten uzun olacak. Bunu günlük, evet günlük vlog çekebiliriz.
günlük vlog. Bir gün
Eğer isterseniz söyleyin.
buraya indir videonun kapalışını yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu video seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Bu videoların devamını istiyorsanız hemen şuradan takip edin ve videoyu beğen. <laughs> Arkadaşlar sizi kocaman öpüyorum. Bay bay.